Merhabalar canlarım benim, hoş geldiniz Spiritüel Kahve Falı'na. Hepinize teşekkür ediyorum burada olduğunuz için arkadaşlar. İzleyen herkesin niyetine olsun. Bakalım neler var falınızda, neler bekliyor sizi. İnşallah da aklınızdaki bütün sorulara cevap olsun. Hevesiniz kursağınızda kalmış bir konuda güzel bir haber bekliyormuşsunuz. Olmamış, hem de böyle tam da olacak gibiyken olmamış. Ee, biraz üzülmüşsünüz, yani böyle heyecanınız üzüntüye dönmüş ne yazık ki. Arkadaşlar eski bir mesele yeniden gündeme gelebilir ama böyle kapandı bitti zannettiğiniz defterler yeniden açılabilir. Kirli çamaşırlar yeniden ortaya dökülebilir. Ee, bunu yapan birisi, bir, yani bir kişi var, ee, diğer insanları da böyle e, hani birbiri birbirine laf taşıyıp diğer insanlar arasında böyle biraz ortalığı karıştırıyor. Ee, hani böyle yıllar önce olmuş bir mesele de olabilir, aylar önce olmuş, üstü kapanmış, yani artık olay yaşanıp bitmiş. Ee, yeniden böyle eşeleyip bir insan herkesi böyle e, biraz dürtecek, yani o da sana şöyle yapmıştı, o da şöyle hakkını yemişti vesaire diye e, birkaç kişi burada birbirine girebilir. Bu hani aile içi bir mesele falan da olabilir, e, bilemiyorum. Birkaç kişi arasında bir çekişme yaşanabilir. Çok fazla böyle içine girmemeye, çok tartışmaya girmemeye dikkat edin arkadaşlar. E, yani yaşanmış bitmiş bir şey. Hani eski böyle tekrar tekrar konuşarak hani yeniden kazanılacak bir şey yok, böyle görülmemiş bir hesap yok aslında orada. Sadece insanların içinde kalan e, laflar vardır birbirine söyleyemediği. Hani onlar söylenecektir ama hani çok da burada böyle yaşanıp bitmiş bir şey için kalp kırmaya gerek yok, yani çok içine girmemeye özen gösterin derim. Kısmetleriniz böyle bir yere hapsolmuş, sanki böyle bir fanusun içine balıkları doldurmuşsunuz. Aynı da öyle çıkmış yani. Birkaç tane kısmet ama oradan çıkamıyorlar. Yani böyle aslında e, hani nasıl diyeyim, belki her konuda böyle e, beceriklisiniz, e, her işi yapabilecek durumdasınız. Ama böyle önünüzü kapatan, size böyle e, sınır çizen, çerçeve çizen e, bir şey, sizi o çerçevenin içine hapseden. Çünkü yani kısmetlerinizin orada olması demek sizin o küçük çerçeve içine hapsolmanız demek aslında. Hani e, imka, imkanınız olsa yapabileceğiniz şeyler çok fazla ama imkanlarınız çok kısıtlı. Hani o sınırları biraz esnetmeniz lazım. Hem sizin biraz daha risk alarak böyle daha cesur davranmanız lazım belli başlı konularda.
E, yani hani kesinlikle böyle benim şunu yapmaya imkanım yok aslında, e, elimden gelir, becerim var ama e, neyle yapayım? Hani hangi zamanda yapayım, zamanım yok ya da işte hangi parayla yapayım, param yok e, gibi konularda biraz daha böyle kendi kendinizin sınırlarını zorlayabilirsiniz. Yapabileceğiniz e, en iyi seviyeye kadar hani o esnetin yani. Pantolonu nasıl giye giye esnetiyoruz, daracık pantolonu zamanla bollaşıyor üstümüzde. Her seferinde zorlayın kendinizi. Eğer açarsanız sınırlarınızı gerçekten çok kısmetlisiniz yani. Ya hangimiz üzülmüyoruz ki hani böyle bir e, becerimiz, bir yeteneğimiz varken bunu kullanamıyor olmaktan kendimiz zorlayacağız yani. Kimse e, bize yardım etmez bu konuda. İsminde C harfi olan bir insanla karşılıklı görüşmeniz var yüz yüze. E, biraz sıkıntılı bir mevzu konuşuluyor orada. Hani böyle e, dostça bir e, konuşma yapıyorsunuz ama e, ya bir tarafın bir sıkıntısı var, diğerine derdini anlatıyor, diğerinden bir e, çözüm önerisi bekliyor ya da ikisini birden etkileyen, yani ikinizi birden e, etkisi altına alan bir problemi nasıl çözeceğiniz, altından nasıl kalkacağınız konusunda yine böyle birlikte e, kafa patlatıyorsunuz ama e, sıkıntı daha çok onun tarafında görünüyor. Hani o yüzden belki sadece onun kişisel bir problemi olabilir. E, ya da ikinizin problemi ise bile belki hani sizi çok daha az etkileyip onu daha fazla etkileyen bir problem olabilir. Ama siz e, yani kafa kafaya verip çözeceksiniz o problemi. Hani o bir sürecin belki atlatılmasıyla ilgili bir şey olabilir ve hani e, onu hızlandırabilirsiniz. Hani üç ayda atlatacağınız bir sıkıntıyı bir ayda belki atlatabilirsiniz. Yani böyle bir çözüm, hani hızlandıracaksınız yani o problemi ortadan kaldırmayı. Her şey çok parçalanmış vaziyette arkadaşlar hayatınızda böyle bir dağınıklık hakim. Yani e, belki hani bazen böyle kafamızı toplayamayız, kendimizi bir şeye odaklayamayız ya çalışmak için. Hayatınızda bunun dışarıya e, yansıdığını düşünün yani. Her şeyiniz dağınık halde, hani eşyalarınızı kastetmiyorum, belki onlar da dağınıktır ama e, böyle hani e, çalışma hayatınız, kariyer hayatınız, ne yapmak istediğiniz, nereye gittiğiniz, Ee, hani böyle hiçbir şey net ve düzenli değil yani neye ne kadar zaman ayıracağınız, e, böyle planlı yaşamıyorsunuz yani plansız yaşıyorsunuz. Ee, tamam hepimiz çok planlı yaşamıyoruz ama bazı dönemler böyle iyice ipin ucunu kaçırıyoruz. Hani e, bazen böyle iki hafta boyunca belki hiç yataktan çıkmak istemiyoruz. Ee, belki de hani böyle robot gibi işe gidip geliyoruz, e, bir şeyleri görev gibi yapıyoruz. Ne yaptığımızı bile bilmeden böyle bir halde görünüyorsunuz yani. E, çok dağınık, hani belki kafanızın içi dağınık olduğu için dışarıya da öyle yansıyordur ama e, bunları toplamaya başlayacaksınız yakın zamanda. Hani bu Böyle ne kadar süredir böyle bilmiyorum. Çok hani uzun görünmüyor yani ama e, böyle bir, bir dönem var. Onun ardından böyle şu an böyle yavaş yavaş toplamaya başlamışsınız. Hani e, belki de hani farkında değildiniz yani dağınıklığın. Belki bir takım şeylerin böyle yapamamanızın, bir şeyleri elde edememenizin nedeninin bu dağınıklık olduğunu hani fark etmiş olabilirsiniz ya da fark edecek olabilirsiniz. Yavaş yavaş böyle bütün dengeleri bir araya topluyorsunuz yani. Ay, yatakta yatar gibi düşünün. Eli kolu bir yerde böyle dağınık yatmak var. Bir de birdenbire uyanınca elini kolunu hissedip hepsini bir araya toplamak var. İşte tam o onu yapıyorsunuz yani artık böyle e, kendinize ait olan güçlerin, elim orada, o benim elim aslında, onu ben sana verdim ama onu geri alacağım deyip güçlerinizi, elinizi, kolunuzu, bacağınızı, yeteneğinizi, belki paranızı, belki zamanınızı artık başkalarına e, dağıtmak, etrafa e, zaman ayırmak, emek harcamaktansa böyle bir araya toplamak, kendi içinize toplanmak. Yani bunun da ardı aydınlık arkadaşlar. Böyle bir şey yaptığınızda biraz böyle artık kendi kendi kendinize odaklandığınızda yani bunun ardı çok aydınlık. Tabii ki ama burada size sitem edecek insanlar var yani. Hani biraz da bana elini uzat, hep kendine, hep kendine. E, değil, ama öyle değil arkadaşlar. Ya yani iki el bir baş için hani insan önce kendine yani. Evet, bir adam var böyle derviş görünümlü bir adam. Bakın hani siz de görüyorsunuzdur muhtemelen yani. Bakın böyle e, kafasına bir şey bağlamış. Şöyle bir tüyü var burada. E, sakallı, sanki böyle bir aba geçirmiş üstüne. Hani burayı kapatırsam onun o abası iki ayrı insan gibi duruyor yani. E, aba hani onu böyle e, şey dervişliğinin simgesi ya. E, belki hani iki ayrı insan gibi görünmesinin onun iki omzundan sarkan e, kısımların hani iki ayrı insanın öğretilerini kendi bünyesinde birleştirdiği falan anlamına e, gelebilir. E, bu siz de olabilirsiniz. Hani iki farklı ekolün, iki farklı e, görüşün öğretilerini alarak hani onları kendi bünyenizde sentezleyip böyle e, biraz kendi fikir dünyanızı geliştiriyor olabilirsiniz ama bu e, bana öyle geliyor ki başka bir insan hani böyle e, iki taraf, iki yönü birden olan, iki yönü de güçlü, e, ikisini bir arada tutmayı başaran bir insan, böyle bir hani derviş, öğretici yani size öğre- öğretmen geliyor, rehber geliyor. Yakın zamanda gelecek bu hayatınıza yani.
Ya böyle böyle söyleyince hani bazen insanlar böyle çok düz anlıyor. Hani dervişle mi karşılaşacağım yolda, bu e, farklı bir e, kisveye bürünüp çıkabilir karşınıza hayatta arkadaşlar. Onu da belirteyim yani, bazen öyle garip yorumlar geliyor. O C harfi yine çıktı. Ya bu, bu insan bu insanla böyle bir sıkıntının içinde siz karşılıklı görüşeceksiniz. Ya böyle bir, bir şeyin içinden birlikte çıkacaksınız yani. Sanki böyle iki arkadaş kafa kafaya verip plan yapıp hapisten kaçar gibi öyle bir, bir sıkıntıdan öyle kurtulacaksınız yani bu insanla. Çok hızlı bir fırsat geçmiş önünüzden, böyle bir anlık bir şey yani. Ee, belki hani böyle kollarken siz fırsatı tam da hani şöyle bir şey gelse de yani işte ekmek olsa da yesem derken o ekmek dumanı tüte tüte önünüzden böyle geçmiş ama o kadar hızlı geçmiş ki siz daha ne olduğunu anlayamadan o geçip gitmiş. Böyle bir şeyi, bir fırsatı kaçırmışsınız. Kemiklerinize biraz dikkat edin arkadaşlar bu ara. Kemik ağrıları, eklem ağrıları bunlar e, yoğun yaşanabilir. Özellikle bacaklardaki kemikler ve hani dirsekler, bilekler, eklem yerlerinize biraz dikkat edin. Beş kişi bir araya toplanıp sanki beş ortak kurbana girer gibi bir şey e, alacaksınız. Ya, ya bir mal mülk alacaksınız ya beraber bir iş yapacaksınız, sonra paylaşacaksınız bunu. E, beş kişinin böyle imece usulü bir şey, güzel bir şey kaldıracaksınız ama çok büyük bir e, kısmet, hani hepinize de pay düşürecek bir kısmet olarak görünüyor. Yalnız burada dört kişi çok böyle canhıraş çalışıyor. Ee, bir kişi böyle ucundan tutmuş sadece. Hani işin çabasını, böyle emek kısmını bir kişi daha böyle az yaparak diğerlerinden atlatıyor, kaytarıyor diyelim yani. Evet, iki ayrı kalabalık grup var arkadaşlar. Önce birine sonra birine, çok yakın birbirine, hani e, birbiriyle bağlantılı da olabilir. Hani akşam nişana gidip ertesi gün sabah düğüne gitmek gibi böyle e, aynı şeyin devamı gibi iki ayrı toplantı aydınlık görünüyor ama e, ikincisi daha da aydınlık görünüyor. Yani bir, birincisi böyle çok e, keyifli bir ortam gibi görünmüyor. İkincisi çok keyifli, çok aydınlık bir ortam olarak görünüyor. Haneye yardım isteyen birisi gelecek. Böyle can havliyle e, hani çok zor durumda kalıp böyle yardım isteyecek. Yani belki hani e, o kadar zor durumda kalmasa asla yardım istemeyecek bir insan olabilir yani. Böyle e, hani o can havliyle atıyor kendini böyle zor durumda kalıp gerçekten. Bu da dört vakitte görünüyor.
Böyle bir insan gelecek. Yani yardım da edeceksiniz. Hani e, öyle bir can havliyle, öyle bir sıkıntıyla geliyor ki hani zaten hayır diyemeyeceksiniz o insana. Üç vakite kadar e, bir konuda böyle çok arada kalacaksınız arkadaşlar. Bu üç günde olabilir, üç haftada olabilir. E, bir böyle e, iki insan arasında kalabilirsiniz. İki fikir arasında böyle kararsız kalabilirsiniz. E, bayağı bir böyle bocalama yaşayacaksınız. O neyse o da zaman geldiğinde e, hızlı karar vermeniz gerekiyor sadece. Hani e, hani sağıma mı soluma mı, hangisine destek olacağım, hangi tarafa gideceğim derken e, hani hızlı davranın, sadece hızlı karar vermeye çalışın. Aklınızdan da ilk geçen, hani böyle kalbinizden ilk geçen şey daha böyle doğru olandır yani. Bir kez daha uyarayım, biraz böyle kemiklerinize dikkat edin arkadaşlar. Kemik ağrıları, hani böyle romatizmanız falan öyle bir şey varsa kemiklerle ilgili sıkıntı, biraz daha hani yapmanız gerekeni yapın bu dönem. Evet, bu kadar falımız. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.